Selamlar gençler. Yepyeni bir fut draft videosu ile karşınızdayım. Uzun zamandır fut draft videosu yapmıyordum bildiğiniz üzere. Güzel oyuncular çıkacak mı? Güzel bir kadro kurabilecek miyiz? Bunu hep birlikte göreceğiz. En sondaki verdiği paket ödüllerini de açacağız arkadaşlar. Sizlerden ufak bir isteğim var. Videoya like atmayı ve yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz de beni çok mutlu edersiniz. Ekstradan destek olmak isterseniz katıl butonumuz aktif oldu. Katıl butonundan kanala üye olarak bana maddi olarak da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum ve videomuza geçiyoruz. Ve gençler, uzun zamandır fut draft yapmıyoruz. Fut draft yapalım artık, değil mi? Yapalım artık. Fut draftımız olsun artık. Bayağıdır yapmıyoruz çünkü. Online draft dedik arkadaşlar. Gidiyoruz, on beş bin jeton yine yapabildim sizin için. Bir fut draft videomuz olsun. Bayağıdır yapmıyoruz diye. Geçiyoruz arkadaşlar fut draftımıza. Umuyorum ki güzel bir diziliş gelir. dört üç üç Rolanti. Hayır. Ofansif orta sahalı istiyorum. Ee, bu nasılmış? üç dört. Ee, tamam, çok güzel. Bekli olmadığı zaman kötü oluyor ama bunu seçebilirim arkadaşlar. beş, oha. Bu hiç olmaz. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Arkadaşlar üç dört bir ikiyi seçiyorum. Çift santrforlu. Sağ orta sağ, sol orta sağlı. Ee, bakalım nasıl oyuncular gelecek. Kaptanımız güzel gelsin lütfen. Lütfen o kaptanı güzel gönder. Yani çok da iyi oyuncu göndermedin ama biz seksen dokuzluk Agüero tabii ki fena olmaz. Ne diyorsunuz? Şöyle yapayım kardeşlerim, bu arada şunu da ben şuraya alayım, tamam mı? Buradan siz hepsini görün. Kontrol edeceğim birazdan, göremeyeceğiniz bir yer olursa onu şey yapacağım. Geliyorum hemen, bir tane stoper açıyorum gençlik. Ne çıkıyor? Van Dijk geldi. Van Dijk geldi. Hiç düşünmeden Van Dijk'ı alıyorum. Hemen geldim sol orta sahaya. Güzel bir oyuncu istiyorum senden. Çal benim için güzel bir oyuncu. Çalamadın. Douglas Costa. Brezilyalı ve Bayern Münihli e, olabilir. Ama bakalım Bayern Münih'ten Leva falan çıkarsa çok iyi olur. Buradan eşleriz. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Hemen bir yedek açalım şuradan rastgele. Açtık, kim çıktı? seksen sekizlik Bruno Fernandes çıktı. Çok güzel. Bunu direkt buraya alabilirim ama birazdan. Şimdi gençler neler yapıyoruz? Neler yapıyoruz? Geliyorum buradan ne açayım? Şuradan bir tane de sağ orta saha açıyorum. Sağ orta sahada ne çıkacak? Pek de iyi oyuncular çıkmadı açıkçası. Nicolas Pepe iyidir, gideri var. Pepe'yi aldık. Bu arada buradan İngiltere Premier Lig iki tane buraya hallettik. Hemen bir yedek daha açıyorum. Kim çıkacak? Güzel yedekler çıktı gibi görünüyor arkadaşlar. Burada sol bek yok zaten. Verratti var. Bu kanat zaten. Santrafor Caputo. Ona gerek yok. Bence Verratti'yi alalım arkadaşlar. Verratti daha iyi. Hatta bakayım, yok öyle olmuyormuş. Tamam. Geldim hemen diğer santraforumuzu açıyoruz. Lütfen güzel bir Leva olsun.
Evet, çok leva çıktı gerçekten. Yani bu leva öyle böyle bir leva değil arkadaşlar. Şuraya baksanıza. Sıkıntı neyse inşallah daha iyisi çıkar yedeklerde. Bir stoper daha açıyoruz. Bakalım kim çıkacak. seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beşlik Clement Legne çıktı arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, bu olmadı. David Alaba. Bu da olmaz. Gençlik bayağı bir sıkıntılı. Ben en iyisi e, Legne'yi alayım. Fransız ve İspanya Ligi'nde en azından ona biraz daha uydurabilirim diye düşünüyorum. Bir orta sahaya geliyorum hemen. Hiç orta saha açmadık henüz. Orta sahalar çöp arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, ne yapacağım biliyor musunuz? Puig'i seçeceğim. Puig'i buraya alacağım. Ha, şu an değiştiremiyorum. Tamam. Tamam, onu şey yapacağız. Şimdi geliyorum. Bir tane daha orta saha açıyorum arkadaşlar. Kim çıktı? seksen dörtlük Leon Goretzka. Marcos Llorente çıktı. O ne oluyor? Leon Goretzka'ya bakıyorum. Goretzka'dansa bence şuna da bakayım bir. Bu hiçbiriyle olmuyor. Bu Renato Sanches. Bu da olmaz. Bence en iyisi Marcos Llorente arkadaşlar. En azından aynı ligdeler. Ee, aynı ülkeliler, bir de yeşili kaptık oradan. Yalnız stoperde Van Dijk birazcık e, değişim olmalı. Ona da bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir şey yapabiliriz. İlerleyen zamanlarda değiştirebiliriz. Geliyorum hemen bir yedek daha açtım kardeşlerim. Kim geliyor? Luis Suarez geldi. Çok güzel oldu bu. Luis Suarez geldi. Ee, bakayım başka alabileceğim oyuncu var mı arkadaşlar? Gerek yok bence şu an başka bir oyuncuya. Suarez'i alalım abi. Oradan direkt onu bir şekilde ayarlarız diye düşünüyorum. Bakacağız. Bir yedek daha açıyorum hemen. Kim geliyor? Çok da güzel bir oyuncu gelmedi. Burada bizim işimize en çok yarayacak kim biliyor musunuz? Almanya Ligi'nden bu. Yani diğerleri çöp arkadaşlar. Hemen geliyorum, kalecimi açıyorum. Lütfen kaleciyi böyle hepsiyle uyacak bir şey ver. Gerçekten öyle bir kaleci verdin ki yani hepsiyle uyar. Yani gerçekten hepsiyle uyar. Yani ülke olarak da hepsi cacık arkadaşlar. En iyisi şu Premier Lig'den Olsen'i almak. En azından bununla bir uyumu olur. Geldim hemen abi şuradan bir yedek daha açacağım ama bir saat buradan açacağım. Açtım yedeğimi. Kimler geliyor? David Alaba stoper olarak geldi. Çok güzel. Bakıyorum. Almanya. Oradan onları yaparım. Başka var mı David Alaba'dan daha iyisi? Zaten yok. Abi de bu var. Azpilicueta hem Premier Lig'de hem İspanyol. Aa, bu da biraz benim kafamı kurcaladı açıkçası. Evet, bence Azpilicueta ama sağ bek arkadaşlar o. Üzgünüm. Üzgünüm. Piszczek'i neden aldım peki? Peki neden Piszczek'i aldım? David Alaba'yı alacaktım. Neden Piszczek'i aldım bana söyler misiniz arkadaşlar?
Neyse açtık stoperimizi de. Kim geldi? Boli geldi. Marcus Rojo geldi. Marcus Rojo değil mi bu? Hmm, en iyisi bu görünüyor arka. Bir dakika. Burada Leonji de var. Boli Fransız. Aynı zamanda Premier Lig'de bence en iyisi Boli arkadaşlar burada. Bakacağız ilerleyen zamanlarda neler çıkacak. Hemen şuraya bir oyuncu daha açıyoruz. Kim geliyor? Hadi düzgün birini ver artık ya. Uf. Minimano. Abi hepsi de kanat ya. Hiçbir işime yaramaz ki. Yani bakıyorum da hepsi de kanat. Bu da çöp. En iyisi Minimano abi. Yine. Hemen ofansif Kevin De Bruyne çak oraya da Premier Lig'den hemen hepsiyle oradan. Of! Uuu bebeğim teşekkür ederim. Oo lan Kevin De Bruyne de çıktı. İnanamıyorum ama Hacı varken neden Kevin De Bruyne ki yani? Hacı burada hepsini kardeş yapar hepsini. Oo George Hacı varmış lan. Ne kadar sevindim ha. Çok güzel oldu. Bir tane daha efsane ver şuradan. Kaleye Neto geldi arkadaşlar. Sağ bek. Santrfor Olivier Giroud. Bir şey diyeyim mi size? Neto'yu alırsak değil de Olivier Giroud sanki daha iyi olur arkadaşlar. En azından oradan ee, neydi onun adı? Agüero ile de olur o. Bernardo Silva da var ama Bernardo kanat arkadaşlar. Maalesef Neto'da gözüm ama e, alamayacağım. O yüzden Giroud'u alacağım. Giroud'u şuraya koyduğumda olayı izleyin şimdi. Gördünüz mü? Şuraya da bir tane aslında İngiliz bir sol orta saha gelse çözeriz olayı. Bir yedek daha açıyoruz hemen gençler. Şöyle bakayım hemen. Kimler var? Lemar var. Prim, e, İspanya Ligi'nden. Fransız aynı zamanda. Lemar'ı Olivier Giroud ile eşleştirebilirim. Sol orta saha. Çok güzel oldu. Hoş geldin Lemar'cığım. Hemen şuraya gördüğünüz gibi arkadaşlar muazzam bir kimya yakaladık. Şuradaki Van Dijk işi biraz bozuyor ama umuyorum ki şuradaki yedek kaleci çok iyi gelir bana. Hadi kral. Evet arkadaşlar, şimdi burada iyi düşünmemiz lazım. Premier Lig'den aynı zamanda bakıyorum iki Fransız var. İngiltere Premier Lig var. Fransız ve Premier Lig'den Fransız hiç yok arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Jordan Pickford var. Burada İspanya Ligi var. Ee, İspanya Ligi'nden bir oyuncu var ama şuradakiyle hiç uymuyor. Yani Premier Lig'den iki oyuncu var stoperimde. Pickford'u almak daha mantıklı o yüzden şöyle. Yine gerçi aynı iş oldu. O da Premier Lig'deydi. Neyse devam edelim arkadaşlar. Belki daha iyi bir stoperimiz de çıkar burada. Bakıyorum. Gomez çıktı Premier Lig'den yine. Ee, zaten en iyisi de Gomez arkadaşlar. Onu aldım. Onu da şuraya koyarsam eğer burayı da yapmış oluyoruz. yüz seksen dördü gördük. Güzel bir bence rating oldu. Devam ediyorum şimdi. Devam ediyorum. seksen beşlik Hakim Ziyech çıktı. Sol orta sahaya. Burada Fransız. Fransa Ligi'nde bir oyuncu çıktı ama gerek yok. Ee, sol orta sahaya İtalyan. Bunu geç. Nkunku Fransız ve aynı zamanda Almanya Ligi'nde Bence bu daha iyi. Hakim Ziyech daha iyi en azından yedek olarak. Geldik arkadaşlar, buradan da açıyoruz. Ya şu Van Dijk yerine kim çıktı abi bakıyorum. Oo, Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe geldi. Ofansifte o var. Bence Kylian Mbappe'yi alıp lan be. Aa, Giroud'la da aynı şeyde valla. iki düşürüyor. Neden iki düşürüyorsun ya? Nasıl iki düşürürsün? Ha, şeyle olmuyor arkadaşlar. Anladım ama Mbappe'yi yedeğe alırım o zaman. Sonuçta bizim ihtiyacımız olan e, şey rating abi. Biz burada ratingi oynuyoruz. Geldik hemen teknik direktörümüzü de seçiyoruz. seksen dört. Bunlar arttırıyor mu arkadaşlar? Yok. Ha, ülke olarak en çok tanıdık ne? En çok bence ee, şu Julen Lopetegui. Onu aldım arkadaşlar. Umarım faydalı olur. F U T Draft özetine geliyoruz. Şu anlık en iyi oyuncularımız bunlar. yüz seksen dört yaptık arkadaşlar. Arttırmaya çalışacağım şimdi. Şimdi arttırmaya çalışacağım hemen. Şöyle bir gelelim kadromuza. Ee, ilk on biri düzenle diyorum abi. Olsen'in yerine öncelikle şuradan bunu aldım. Ee, Bruno Fernandes. Gerçi ne işim var Hacı varken. Şöyle stoper. Bunu arkadaşımızın yerine bakıyorum. Mbappe'yi alıyorum. seksen beş yaptık orayı. Şöyle hemen Minimano yerine Suarez'i alıyorum. Var mı burada başka alınacak oyuncu arkadaşlar? Lenglet yerine Verratti'yi alıyorum. Douglas Costa yerine de ee, bakıyorum. Legna'yı alıyorum. yüz seksen beş yaptık galiba en fazla. Daha, aa, burada seksenlik bir oyuncu varmış. Al abi seksen altı ol artık ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yedeklerimiz de bu şekilde. Ee, güzel oldu bence. yüz seksen beş iyi bir skor yaptık. Ve gençler F U T Draft'tan aldığımız ödüller burada. Bir nadir on iki altında iki paketimiz var. Bir de premium kiralık oyuncu ödül paketi var. Önce kiralık oyuncu açalım. Bakalım bize ne verecek. Umarım düzgün bir oyuncu verir. Bu ne şimdi? Ne bu şimdi yani? Oo. Sağ bek. Portekiz. Satamıyorum değil mi? Kiralık tabii ki. Kiralık oyuncuyu nasıl satacağım ki? Neyse al bakalım gençler. Onu aldık. Şimdi iki tane de paketimiz var. Güzel bir şeyler gelsin. Oo, hadi oğlum hadi oğlum. Git sonuna kadar git. Patla böyle, her şey patlasın. Üf, çok iyi gözümü aldı hadi. Oo. Sıçtık yani. Gerçekten berbat ötesiydi. Satılıyor mu? Sat abi, ne yapacağım ben bunu? Patrick Schick. Bunu da sat. Stoper. Sat. Bunlar kalsın.
Hmm. Fransa koreografisi. Vitória Guimarães. Fransa. Gidin hepiniz. Gidin abi gidin. Bari para gelsin de fut draft yaparız yine. Bir paketimiz daha var. Haydi bakalım aslan parçası. Gelsin güzel bir şey. Gelsin güzel bir şey. Hop, çok güzel patladı. Bu da geldi. Wiggle. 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 Her neyse artık. Saat. Samassaku. Samasseku. Sat. Gonals. Sat. Sessegnon. Oo, gideri var. Teknik direktör Mendibier. Sat. Hmm. Gladyatör. Pozisyon düzenleyicisi. Böyle devam edelim arkadaşlar artık. Ne kadarımız oldu bakalım, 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 bakalım. beş bin altı yüzümüz oldu. Ben yine ara ara, e, paraları kazanıp size fut draft videosu çekeceğim arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın ve katıl butonumuz aktif oldu arkadaşlar. Oradan da kanala üye olup bana destek olabilirsiniz. Olmazsa da canınız sağ olsun ama sizden ricam like ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.